Bugün sizlerle birlikte YouTube'a başladınız ve mesela <clears throat> link <clears throat> videonun kart nasıl koyulur onu göstereceğim. Yukarıda hani kart var ya, i buton diye gözüküyor. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce Google'a giriyorsunuz. Şöyle şuradan çıkalım. Şimdi Google'a YouTube yazıyorsunuz. YouTube diye giriyorsunuz. Şurada bir seçenek var. Nerede? Masaüstü sitesi diye bir şey. Onu aktifletin, tamam mı? Böyle aktiflendi. Gördüğünüz gibi. Sonra şuraya gelin. Kanalınıza gelin. Kanalım değil. Burada benim 3 videom var. 4 videom var. Şimdi mesela ben bu videoma şey koymak istiyorum. Neydi?
Sizlerle birlikte Play Store'da karşıma çıkan ilk oyunu oynayacağım.
Arkadaşlar videoyu durdurayım. Şimdi şurada videoyu düzenle diye bir seçenek var. Ona basıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra video böyle açılacak ve şurada kartlar yazıyor. Basın ona. Yandaki. Şimdi bunları ellemeyin. Şöyle. Bir dakika. Ne oldu la? Bir dakika.
Sizlerle birlikte Play Store'da karşıma çıkan ilk oyunu oynayacağım. Bu.
Tamam mı? Şimdi video düzenle deyin tekrardan. <clears throat> Şimdi şurada kartlar yazıyor. Kartlara girin, tamam mı? Şurada artı var. Artıya basın ve şurada bir tane koymak istediğiniz videoyu koyun. Sıra ben bunu koymak istiyorum. Ve bu kartlara eklendim. Sonra da kaydete basıyorsunuz ve sonra bu videonun kartı oldu. Böyleydi. İşte böyle. Bir de buna 5 like gelir, bu videoya 5 like gelirse diğerki videoda nasıl şey yapılır, nasıl kapak resmi koyulduğunu göstereceğim size. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bay bay.